20 Nisan Pazartesi günü saat 18 sıralarında Manisa'dan gelen ve özel bir kargo firmasına ait logonun bulunduğu panelvan tipi araçta göçmen kaçakçılığı yapılacağı yönünde ihbar alan Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü bu ihbarı değerlendirerek harekete geçti. Edinilen bilgiye göre bahse konu olan araç emniyet yetkilileri tarafından tespit edildi. Karayolu üzerinde görülen araç tüm dur ihtarlarına rağmen durmadı. Yapılan takiple Hisarönü Mahallesi İnbükü mevkiinde durdurulabildi. Şüpheli araç sürücüsü SA ise araçtan atlayarak boş bir araziye kaçtı. Kısa süren takip sonucu yakalanan SA gözaltına alındı. Kamyonetin kasasında 25'i erkek, 8'i kadın ve 13'ü çocuk olmak üzere 46 Suriye uyruklu kaçak yakalandı. Yapılan incelemede söz konusu aracın daha önce bir kargo firması tarafından kullanıldığı belirlendi. Kamyoneti satın alan SA'nın kaçakları taşırken şüphe çekmemek için araçtaki firma yazılarını çıkartmadığı anlaşıldı. Sağlık kontrolünün ardından ilçe jandarma komutanlığına getirilen kaçaklar ifade işlemleri sonrasında Marmaris Emniyet Müdürlüğü Yabancılar Bürosu'na teslim edildi. Daha önce benzer suçtan kaydı bulunduğu ve göçmen kaçakçılığı yaptığı gerekçesiyle arandığı öğrenilen SA ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.